Olanlar, kafir olanlar, münafık olanlar, onlar Müslümanlara etmedik eziyeti, zulmü bırakmayacaklar. Bununla beraber ثُمَّ يَخْرُجُ رَجُلٌ مِنْ اَهْلِ بَيْتِي. Sonra benim ehli beytimden Cenab-ı Allah bir kimseyi gönderecektir ki o gelecek olan zat sahibi keramet, sahibi diyanet, sahibi adalettir. Tam adalet, tam insaf, tam keramet üzerine olan bir zat-ı âli kadirdir. Kadri yüce bir kimsedir. Benim nesli pakimdendir. Kırkıncı torunumdur. O gelecektir İslam'ın başına. Emanetleri teslim alacaktır. Gene son sonunda birinci Sultan Selim, birinci Sultan Selim emanetleri teslim aldığı gibi en sonunda gene Osmanlı'dan bir Sultan Selim gelse gerektir. Ondan da vaktin sahibi olacak Mehdi Aleyhisselam emanetleri teslim alsa gerektir. İşte önümüzde bu var şimdi. Bu zahmetli günler ilelebet değildir. Gözleri aydın değil kara olsun İslam düşmanlarının. Onlar zannediler ki bu böyle gidecek. Gidemez. Bosna'da düşecek değildir. İstanbul'da düşecek değildir. Anadolu'da düşecek değildir. Kosova, Sancak'ta düşecek değildir. Makedonya'da düşecek değildir. İslam alemi düşecek değildir. Hepsi ayağa kalkacaktır. İnşallah. Şarkı Roma'yı alan, Peygamberin meshine mazhar olan sultan gibi bir başka sultan da Garbi Roma'yı fethedecektir. Hayır, bu da müjdemizdir. Dikkat et. Gönlünü pak tut. Ümitsiz durma. Cenab-ı Allah ümitsizleri sevmez. Ya Rabbi haklik ve kalklik. Ey Rabbimiz bu müjdeleri takbih eyle, hakikatine bizi yetiştir. O zamandaki senin razılığın üzerine hizmetlere de bizleri muvaffak eyle. Amin diyen, gönülden amin diyenleri de sağlık selametlikle o şerefli günlere yetiştir.